Hepinize mutfaktan merhaba. Evet, bugünkü videomuzun konusu ne olacak? Temizlik olacak. E, mutfak dolaplarına halılarımı verdim. Halılar gitti halı yıkamaya. Şimdi şöyle Karcher'ın makinesiyle birlikte, buhar makinesiyle birlikte mutfak dolaplarını sileceğim. İçlerini e, daha yakın yapmıştım. E, ama yine şöyle dağılanları, edilenleri e, düzelteceğim içlerde. E, onun haricinde e, dağılmayanlara hani içlerine girmeyeceğim. Çünkü daha yeni yapmıştım. E, ama dağılanlara tabii buhar makinesiyle birlikte hani şöyle bir giriş yaparım. Herhalde şuraya buhar makinesinin içine koyarım. Çünkü baharatlıklar falan orada. E, orayı buharlarım içine. E, evet, şimdi sizlerle güzelce bir temizlik yapalım. Bu arada hani çift video gibi yapacağım. E, çünkü buhar makinesini de ayrıyetten hani tanıtacağım. Çünkü çok yorum geliyor onunla alakalı. E, kullanımı nasıl, e, hani memnun musun falan diye. Onun için ayrıntılı bir şekilde, çünkü halılar falan da verdim. Komple kaba bir temizlik yapacağım. E, her yerde deneyeceğim yani. Duvarlarda deneyeceğim, banyo duvarlarında deneyeceğim, mutfakta deneyeceğim. Hani aklınıza gelebilecek her yeri buhar makinesiyle birlikte temizleyeceğim. Petekleri falan, e, petekler de güzel temizleniyor onunla birlikte. Her yeri temizleyeceğim için e, yorumumu daha güzel bir şekilde yaparım. Onun için çift video gibi çekmiş olacağım. Evet, siz sırasıyla artık izlersiniz. Evet, tabii işim biraz uzayacak benim çekim yaptığım için. Ama sizlere de fikir olmasını istiyorum.
Evet, ıslaklığı da şöyle göstereyim. Yani bunu şöyle bir kurulandı mı kuru bezle, çünkü yormaz, buhar kiri çıkaracağı için bezle de şöyle bir kuruladınız mı pratikliği olur. Ee, öbür türlü çünkü e, hani hem e, köpüklüyordum hani deterjanı sıkıp, ondan sonra durulama yapıyordum, daha sonrasında kurulama yapıyordum. Bu şekilde e, yani iki işlemle iş bitmiş olur. Zaten kurulama da hemen şöyle şöyle biter. Evet, şimdi <laughs> mutfağı bir türlü silmeye devam edemiyorum. Miray acıktım dedi, kuskus istedi. Şimdi ona kuskus yapıyorum.
Bu bir işaret daha yapma.
Batuhan spordan geldi. He?
Daha yapmana gerek yok. Bu bir işaret. Temizlik iptal değil.
Ha, değil mi? Yapmamam lazım. Murat'a söyleyeyim, o yapsın <laughs> gelince. Bana işaret geldi diyeyim, ben temizlememeliyim. Ee, şöyle sütü soğuk kahve hem tarif verelim. Tek elle de yapamıyorum tabii. Şöyle sütü koydum, köpürtüyorum. Heh, Batuhan şeylere dök onu. Yok. <laughs> Elinde kalıyor.
Açayım mı?
Tutun. <laughs> Kıracağız. Heh, tamam, aç şimdi. Evet, Batuhan bunu da içecekmiş. Şöyle. Bunu da Batuhan yayını mayını oynattı ama yine işe yarıyor.
Ben bir şey yapmadım.
<laughs> Tabii tabii.
Makine çıktı.
Tabii. Heh. Şöyle döküyoruz. Buna süt koy oğlum, üstüne ilave yaparız. Ya da önce buzları atalım. Şu dur, kahveyi de koyayım. Granül kahveyi de şekerli isteyen şeker ekleyebilir. Şöyle azıcık şeyde çözdürdüm. Şöyle ilave ediyorum. Batuhan, şuna da süt koyalım da.
Ee, şekerler atıyor mu? Ay buzlar atıyor mu?
<laughs> At buzları.
Kaç tane atayım?
At. Bakalım. Bir.
Bilmiyorum, sakallık üstünde fark ettim mi?
İki. Diz. At kendine de. Zaten bunun yarısı köpük şimdi, bu aşağı inecek.
Üç tane koydum, daha atayım mı?
At bir tane bunu.
Şu köpürmüş sütüm de üstüne yine süt ilave edeyim de köpüğü gelsin.
Oğlum da böyle kaymak gibi oldu.
Kaymak gibi zaten. Evet. Bu şekilde isterseniz şöyle karıştırabilirsiniz. İsterseniz de köpüğü üstte kalsın istiyorsanız da köpük üstte de kalabilir. Yani farklı kahve şey, çeşitleri var. Ben bir de şeyden de yapıyorum. Filtre kahveyi o dondurucu buz kalıplarına da böyle yapıyorum. Direkt onu atıyorum. Üzerine direkt süt de ekliyorum. O şekilde de yapıyorum. Ee, evet, bize afiyet olsun. Ben bir mola vereyim bari. Çok çalıştım. Sadece <laughs> yani şu üstü bitirdim, içini hani hallettim. Şu altın çünkü mecbur içini boşaltacağım. Herhalde bana yani bilmiyorum yapma diyorlar. Evet, temizliğe kahve arası vermiştim. Şimdi Murat geldi. <laughs> Zaten yemek yapacağım. Fırın makarna yaparım demiştim. Fırın makarna yoktu. Bir de e, ya, pazar günü sınavım var. Onun çıktısını çıkarmamıştım. Şimdi Murat Bey'le oraya gidiyoruz. Sen de gel birlikte çıkaralım dedi.
Oo canım çok.
Aşkım, Evren temizlik yapmamı istemiyor.
Evren.
Evet. Bana mesaj geliyor.
İlham mı geliyor?
Herhalde diyor ki sen kızım diyor hem doğum günün hem evlilik yıl dönümün kocan yapsın diyor galiba.
Ha. <laughs> Sen ya.
<laughs> Sen sadece yönlendir, kocan yapsın diyor galiba. Ben evrenden öyle mesaj aldım. Bilmiyorum.
Evren diyorsa doğrudur aşkım.
Evet, bilmiyorum çünkü başladım yani bir kapak sildim o kadar. <laughs> Bana öyle bir işaret geldi.
Ne yapalım?
Nasıl yapalım? Ha böyle bu halde ben gezmeye gelecek değilim aşkım bir yere.
Ee,
Ha, yani seni şimdi yemeğe götüreceğim deme yani. Şunu çıkartmak için o kadar uğraştık ki. <laughs> Çift sınava gireceğim. Bir eğitim bilimlerinden, bir eğitim bilimlerinden gireceğim. Bir de K P S S, genel yetenek, genel kültürden gireceğim. İki sınav var. İki çıktı çıkarttık. Biri saat onda, biri de saat iki buçukta sınavların. Şöyle biri eğitim bilimleri, biri genel yetenek, genel kültür. Ama çocuğun göbeğinin bağı çatladı şunu çıkartana kadar. Evet, tülbentle bütün işlerimi hallettim. <laughs> Yemeğe de gidebiliriz Murat. Evet, istiyorsan yemeğe de gidebiliriz. Zaten her yere girdim çıktım. <laughs> Evet, makarnanın suyunu da koymuştum çıkarken.
<laughs>
O da zaten fokur fokur olmuştur. Ee, hemen gider gitmez fırın makarna zaten pratik, hemen tık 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 atarım ocağa da Mehmet ama uyanmaz ya.
O değil aşkım da. Sıcakta da o sıcakta da fırını nasıl çalıştıracağız aşkım ya?
Ee, el mecbur mecbur.
Bak, başka bir şey mi yesek aşkım?
Ne yiyelim?
Ne bileyim ne bileyim ya.
Ne yiyelim soğuk?
Soğuk bir şey yesek böyle yani.
Soğuk ne yiyelim?
Fırın o evde fırın açık.
Arkadaşlar bize bir fikir verir misiniz? Ne yiyek?
O evde fırın açsak var ya mahvolacağız ya. Güzel.
Öyle olacak.
Klima şart.
Zaten sıcak. Evet. Evet. Biz bir düşünelim bakalım ne yiyelim. Evet. Eve giriş yapıyoruz. <laughs> E, markete yine uğradık tabii. E, hem de daha yeni yaptık alışverişi. Bir, bir gün mü oluyor?
İçecek aldık ya çok.
İçecek falan aldık. E, ondan sonra yine o hazır börekleri seviyor Miray. Patatesli A yüz birin. Ondan aldık. Kağıtlarım nerede? Kağıtlarım burada.
Aman canım onları karıştırma.
Murat iş başında getirmiş. Onu da yıkayacağız şimdi eve gidince. Evet, arkadaşımın doğum günü hediyesi. Kesesine bereket diyorum. Bunu konuşuyorduk hatta, böyle alalım sağlıklı besleniriz diye. Yani arkadaşım aklında tutmuş, bunu hediye almış. Çok çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Şöyle bız bız sağlıklı maydanoz suları, ıspanak suları <laughs> sağlıklı beslenmeye ilk adımı atacağız. Evet, şöyle e, smooth, e, smoothie de yapılıyor. E, diğer adları da bir şeydi, şu anda aklıma gelmedi. Onlardan yapılıyor. Evet, detoks suları falan o şekilde yapılıyor. Bu da e, kapağı. Hani bunu da sıktıktan sonra kapağını da taşıyıp istersen sahilde iç, istersen evde iç. Yani bu da küçük olarak kahve falan e, çekmeye de yarıyor zannedersem öyleydi. Bu da cihazın kendisi. Ay çok çok teşekkür ediyorum. Evet, Miray
Tam şu kadarını.
Kur'an öğrenmeyi çok istiyordu. Komşumuz sağ olsun. Şöyle gösterdi. Şimdi o da öğrendiklerini size göstermek istiyor.
Ee, yedi harf öğrendik arkadaşlar.
Evet. Evet, hadi bakalım.
Biz bu Elif'e E diyoruz. O yüzden E.
Evet, siz ne diyorsunuz? <laughs> Herkes aynısını diyor. <laughs>
B.
B.
Ben size çevireyim ben. B.
Hı.
T.
Hı hı.
R.
Hayır.
A.
S.
F. <laughs> Birazcık karıştırdım.
Peltek S.
E, C.
S. Evet.
H. Ve bu da H.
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 Evet. <laughs> İnşallah Kur'an'ı Kur'an'ı okuduğun günleri de görürüz kuzum benim.
Arkadaşlar yarın da bu ikisini öğreneceğiz.
Evet. Rabbim zihin açıklığı versin.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Way back a year ago.
Evet, temizlik devam ediyor. Şimdi çekmecelerin, kaşıklıkların içini boşalttım. Şöyle şuraya koydum. Savaş alanı gibi. Ee, evet, şu anda Batuhan veriyor buharı. Ben de peşinden kurulama yapıyorum. Ee, bez e, bayağı bir ıslanıyor. Islaklık veriyor. Ee, artı şu kabartılar hani o- evet şimdi e, buhar makinesi hakkında şu üst tarafları falan e, sildik. Şimdi şu alt kapaklara geçtik. Çekmecelerin içini de boşalttık. Hani şu kaşıklar falan da tutarız istedik buhar. Ee, şöyle bir e, yorum yapayım buhar makinesi ile ilgili. Ee, nasıl diyeyim? Ee, olursa da olur, olmazsa da olmaz mutfakla ilgili kanaatim. Şimdi bizimkiler e, şöyle bir mutfak dolabı. Hani içine mesela şey olsun, emecek e, tarzda. E, ama kimi dolaplarda böyle kaygan yüzey oluyor ya. E, o dolaplar için belki daha ideal mi olur, e, emin değilim. Ya da mutfak dolaplarınız yağlanmadan şu anda hani mesela dokunduğunda hani o yağlık hissi falan bir şey yok. Ama zaten ben yakın silmiştim. E, hani şöyle dokunduğunuzda hani o buhar e, o kiri götürüyor. O açıdan avantaj. Dezavantajlarını söyleyeyim. Su akıtıyor.
Çok.
E, fazlasıyla su akıtıyor. Yerler falan da ıslanıyor. E, yani peşinden zaten mutlaka kurulama yapmanız lazım.
Yani ama bir de şöyle ama bak mesela şu an şu akıtmıyor. Biz demin yıllık hepten sildik sıktık ya böyle.
Hı hı.
Bayağıdır akıtmıyor mesela.
Akıtmıyor mu şimdi?
Hı hı. Çok kullandıktan sonra biraz böyle bekletmek lazım. Genelde bu ısınıyor diye büyük ihtimalle. Çok su akıtmaya başlıyor.
Ha.
Yani belli bir süresi var onun aslında. Biraz mola verdirmek lazım.
Evet, belli bir süresi var. O bezi yani arada böyle çıkartıp e, sıkmanız gerekebiliyor. Onun haricinde yoksa bayağı bir ıslatabiliyor her yeri. E, kimi lekelerde fark etmişsinizdir. E, Ace'nin şeyini kullandım. Çünkü e, kimi e, şu mesela şuralar falan tutuluyor, yağ falan oluyor ya. Oralardaki lekelerde falan etkili olmadı. Ama diğer hani vurduğunuz zaman dediğim gibi şöyle şeyle. E, yani mutfak için olursa da olur, olmazsa da bir şey olmaz gibi.
Olsa da haftada bir kere silmeleri lazım.
Ya, ya da yani öyle olacak ama yine dedi
Genel bir temizlik de olmaz.
yani genel temizlikte şöyle yağı kiri atar. Ben e, şunun için istemiştim. Deterjan hiç kullanmadan direkt hani onu kullanıp e, öyle geçerim diye düşünüyordum. Ama şimdi ocakta falan daha kullanmadım. Ocakta fırında da kullanınca e, o zaman yorumumu güncellerim. E, şöyle şuraları da daha yapmadık. Şimdi buraları da yapacağız. Çünkü daha buradayız. E, bayağı bir hani oyalıyor. Hani oyalıyor dediğimde çünkü bezi ıslatıyor, bezi çıkarıyorsun, sıkıyorsun. Bez de sıcak olduğu için biraz hani ıslatıp soğutup ondan sonra çıkarıyorum, güzelce sıkıyorum. E, Ama banyolarda falan da kullanayım, yerde de kullanayım. O zaman e, tamamen derim yani çok gerekli veya değil. Ama oğlum arabada çok memnun oldu. Gerçekten de hani o farkı da gösterdi, fark ediyor. Ama dediğim gibi mutfak dolabında da Ee, yani olsa da olur, olmasa da olur.
Yani en kötü özelliği de sıcaklarda kullanılmıyor.
Evet, yazın.
Yani bu da sıcak, hava da sıcak olmuyor yani.
Terden aynen. Terden soğuduk. Yazın zor. Kışın kullanın, hem evi ısıtırsınız. <laughs> Evet. Evet, videoyu editlerken fark ettim. Şurayı anlatırken yarıda kalmış. Ee, bunu e, edit yaptıktan sonra çekiyorum bu çekimi. Ee, şöyle mutfak dolabında kabartılar oluşturdu. Çünkü bunlar yoktu. Buhar makinesini verdikten sonra diğer taraflara yapmadı Allah'tan. Bu son kapağa geldik. Bu son kapaklarda şöyle şişlikler yaptı. Acaba bunu neyle geçer onu da bir bakacağız Murat'la birlikte. İnşallah bunlar geçer. Şöyle bir kabartı yaptı. Şurada da yapmış. Ee, yani onun için e, bir yerde daha vardı sanki ama neredeydi? Kaşıklığın burasında mıydı? Ha evet, şurada. Şu çekmecenin de şu tarafında yine yaptı kabartı. Ee, onun için size hani tavsiyem, mutfak dolabında bence bir kenarında deneyin. Eğer hani kullanmak istiyorsanız. Ee, ben e, mutfak dolabına bir daha kapaklara falan uygulamam. Çünkü böyle şişlik yaptığı için mutfak dolabını mahveder. Ee, sizlere de hani söylemek istedim ki sizin de belki hani benimkinin cinsinden mi yoksa her dolapta yapar mı onu da bilmiyorum. Miray'ın dolabında yapasım vardı. Çocukların dolabında yapasım vardı hani buhar makinesiyle. Ama içinde hani öyle şişlik olursa bir şey olmaz. İçlerine yine diyorum hani yaparım, yapar kurularım. Ama dışlarına yapmam. Çünkü tahta olduğu için ister istemez herhalde buradan e, buhar sıcaklık verince su ıslaklıkta oluyor ya. Oradan herhalde şişirdi buraları. E, onun için size de ayrıntılı olarak göstermek istedim. E, benim şimdilik mutfakla ilgili yorumum bu. E, diğer alanlarda da kullandıkça genel güncel yorumu yapacağım.